İnsanoğlu adaleti sevmez. Adalet fazla soğuktur. Fazla nesneldir. İnsanoğlu cezayı sever. Hele kendi vermiyorsa. Hele ortada bir kalabalık, bir gösteri varsa. Antik Roma'da Kolezyum'da halk kanlı dövüşleri nefesini tutarak izledi. Gladyatörlerin ölümünü adaletin tecellisi saydılar. Ama gerçek başka bir yerdeydi. Kendi karanlık dürtülerini izlerken rahatlıyorlardı. Cezalandırmak ahlaki üstünlüğü pekiştiriyordu. Ve her ceza bir tür vicdan temizleme seansı haline gelmişti. Sonra Orta Çağ geldi. Kilise yargıladı, halk infaz etti. Cadılar yakıldı. Suçlular linç edildi. Kalabalıklar toplandı. Seyirlik haline gelen bu infazlar toplumun birleştirici ayinlerine dönüştü. Cezalar verilirken dualar okundu. Çocuklar izledi. Ve bu insanların çoğu iyi birer yurttaş, ahlaklı bireyler olarak yaşayıp öldüler. Ama doruk noktası Fransız devrimiydi. Devrimle birlikte kurulan mahkemelerde giyotin başroldeydi. İnfazlar halka açık yapılıyor, meydanlarda herkes yerini önceden alıyordu. Kadınlar piknik örtüsünü seriyor, çocuklar dondurma yalarken kafalar sepetlere düşüyordu. Bu bir temizlik değildi, bir şenlikti. Adalet eğlenceyle kol kola girmişti. Toplumsal tatmin giyotinin ritmine göre tempo tutuyordu. Çünkü suçlunun ölmesi değil, hak ettiğine inanılan cezanın uygulaması rahatlatıyordu. Halk vicdanını yıkamıyor, kanla ovuyordu. İnsanlık cezalandırma hakkını Tanrı'dan ödünç aldığında zevk aldı. Ve bir gün bu dürtüler bir karakterle karşımıza çıktı. Dexter Morgan. Onu sevmemizin bir sebebi var. Dexter Morgan, modern dünyanın beyaz önlüklü celladı. Günümüzde gladyatör dövüşçüsü yok belki. Ama onun yerine diziler var. Kanlı canlı izlemiyoruz. Sinematografik ışıkta servis edildiğinde açıveriyoruz. Dexter, içindeki karanlık dürtüyü ahlaki kurallara bağlamış bir seri katil. Yalnızca kötüleri öldürüyorum diyerek içindeki şeytanla hukuk antlaşması imzalamış. Ama bu yalnızca bir birey hikayesi değil. Dexter bizim yüzyılımızın resmi portresi. Hoş geldin. Burası Kül Altı. Gel sana bir masal anlatayım.
Bir zamanlar büyük bir kasabada bir kız yaşarmış. Neşeli değilmiş, sakin de değilmiş. Onun sessizliği içi dolu bir sessizlikmiş. Çünkü herkesi izliyormuş. Kimin annesini incittiğini, kimin kediyi tekmelediğini, kimin sevgilisine yalan söylediğini. Kız hepsini, hepsini biliyormuş ama anlatmıyormuş. Cezalandırıyormuş. Evinde kırmızı bir sandık varmış. İçinde insanların eşyaları. Bir düğme, bir toka, bir kalem, bir tırnak parçası. Kız her suç için küçük bir nesne seçermiş ve onu sandığa koyarak cezasını işlermiş. Kediyi döven çocuğun ayakkabısı. Çocuk uykusundan ayağı tutmaz bir şekilde uyanırmış. Sevgilisine yalan söyleyen gencin düğmesi. Dudakları ancak doğruları söylediğinde açılmış. Kızın cezaları kocaman değilmiş ama sinsiymiş. Ve kimse neden olduğunu bilmiyormuş. Lakin herkes bir şekilde bu cezaların hak edildiğini düşünüyormuş. Bir gün kız meraktan kendi saç telini koymuş sandığa. Ertesi gün dili yaralanmış. Bir hafta sonra uykusunda bağırmaya başlamış. Ve anlamış. Adalet değilmiş bu yaptığı. Tatminmiş, güçmüş. Ceza verme zevkiymiş. Hepimiz iyi insanlarız, değil mi? Kötülüğe tahammülümüz yok. Adaleti savunuruz. Bir şey yanlışsa içimizde tutamayız. Dile getiririz. Ama işin kötüsü bazen içimizde o kadar çok adalet birikir ki bir yerden sonra o artık bir vicdan değil, ceza fetişi olur. Bunu fark etmemiz için bir kırmızı sandığa ihtiyacımız var. Artık kimse sessiz değil ama kimse iyi de değil. Çünkü iyilik için değil, rahatlamak için yargılıyoruz. Tatmin için. İçimizdeki Dexter kanlı önlüğünü çıkarıp dijital kimliğe büründü. Masal burada bitmedi. Çünkü hepimizin kırmızı sandığı var. Kimseye göstermediğimiz ama içten içe kurduğumuz küçük cezalar var. Birinin sesi kısılsın istiyoruz. Birinin ayağı tökezlesin. Birinin işi ters gitsin. Ceza görmek bizi rahatlatıyor. İçimizden sessizce oh olsun diyoruz. Ve işte o an içimizdeki Dexter kafasını kaldırıyor. İyi görünümlü bir infaz. Kibar bir cellat. Ve en kötüsü kendini hala iyi sanan biri.
Artık bireysel bir şey de değil. Toplu bir sarhoşluk bu. Topluca bir ceza kılığına girmiş intikam karnavalı. Adaletin sesi kısıldı. Şimdi bağıranlar sadece ceza isteyenler. Dexter bir istisna değil. Dexter bir ayna. Şimdi söyle bakalım. Cezasını görmek istediğin biri var mı? Peki, onun yerinde olsaydın seni affeder miydin?